Gerçekten Rizespor Başkanlığı'nı yapmak çok güzel bir şey arkadaşlar. İnşallah herkese nasip olur. Tahir kardeşimiz de bir Rizelidir. Rizeli biri bayrağı bırakır, bir diğeri bayrağı alır. Çünkü istifa etmezsem neticede bu federasyon Rizespor'la uğraşacaktı. En azından benim bırakmam Rizespor'la federasyon arasındaki kopukluğu, problemleri de çözer diye düşünüyorum. Onun için istifa ettim.
Bir araya gelmek birlikteliğin başlangıcıdır. Rizespor efsanesini yarınlara taşıyabilmek, büyük başarılara imza atabilmek ve amacımızı gerçekleştirebilmek için birlikte omuz omuza yürüyebilmek gerekir. Sadece Rize'de değil, tüm dünyada yaşayan Rizeli hemşehrilerimin de büyük desteğini alarak köklü bir değişim ve yenilikçi bir anlayış için çıktığımız bu yolda hem saha içinde hem saha dışında muvaffak olarak Rizespor'u zamana taşıyacağımıza kalben inanıyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Biliyorsunuz Rizespor 2002'den sonra yanılmıyorsam AŞ olduktan sonra ne yazık ki maddi olarak çok büyük olanaklara sahip olmasına rağmen bir türlü başarı olarak hiçbir yere gelememiştir. Bu da taraftarımıza, bizlere, beni bilhassa şeker hastası, tansiyon hastası yaptı.
Fakat bugün sorumluluğumuz var. Yeni oluşan başkanımızın ve divan kurulumuzun sorumluluğu var. Atıf amcanın Haldoz'dan satıp getirdiği limon fidanının bizim üzerimizde hakkı var. 1968'de 77. dakikada ilk profesyonel golümüzü atan Sinan abinin alın terinin üzerimizde hakkı var. Fehmi Ekşi amcanın bugünleri gördük ya, bu saatten sonra yaşamasak da olur dediklerinin üzerimizde hakkı var. Çaykur Rizespor hepimizin sevdası.